Selam. Evet, en son ne bakıyorduk lan biz? Yapıyorduk bir şeyler AQ. Neyse. Para. Oy bak Şariz'den adam gibi para. Tamam, şimdi ne yapalım biliyor musun? Aç hileyi, yürü gidiyoruz. Unuzgat'ı alacağız bu sefer de. Kervan. Kervana dalmıyoruz. Pes mi kalesi? Kontrol T açalım. Ya Alagur varmış. Bir Alagur'u bir dövelim. Alagur. Buraya mı kaçtın? Abi gıcıklık değil mi? Kovaladığın yerde vuracaksın ağzına. Çıkışta da o adamı döveceğiz. Beni izle abi. İttir bunu hemen. İttir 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 ittir. Bu kale zaten basit. İttir abi. İttir ittir ittir. İt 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 it. Kardeş biz koskoca Rodok'u indirmişiz. Bunları mı indiremeyeceğiz? İt abi. Ya, ok gitmiyor ki oğlum oraya. Ok. İttir abi. Bu arada eski Warband modlarından filan videolar istiyorsanız onlar için de yazı yazmanız lazım arkadaşlar. Yorumlarda belirtebilirsiniz rahat rahat. Devam ederiz yani. Şu açıdan atsak. Çakarız buradan. 2. Şu azıcık yukarıdan. Ana göremem. Azıcık. Siktir et, tamam. Headshot.
Bir kill daha yemedi. Oğlum kaleye girmeden 17 kişiyi biçtik burada biz. Of. Hop. Girişten ok atmak nedir ya? Sen ne yapıyorsun oğlum? Hop. Kardeş. Biz son kergit bükücüyüz. Adamı keseriz amına. Neyse. Şimdi biz oraya nasıl keseceğiz? Çok bağırıyorsunuz abla. Kılıç kardeşlerini oradan çıkartalım. Kılıç kardeşlerini oradan çıkaralım, çok bağırıyorlar. Oğlum o nasıl bağırış? Müziği kapat. Bağırma. Ben buraya geçersem çok tatlı olur ama. Kaleler birazcık basit yapılmış sanki ya. Ben oradan nasıl ok attım lan? Hop buradan bile vuruyorum bak, görüyor musun? Yukarıdan yukarıdan. Allah ne verdiyse vuracaksın kardeşim. Hop buradan böyle first person'dan muhteşem vuruyorum bak, görüyor musun? Ya ben buraya gireceğim en son. Ama çok kötü olmuş ya. Yani 190 kişiyi ben böyle mi keseceğim abi? Ama güzel yer oldu abi bizim için.
O çok <laughs> çok iyi değil mi lan? Kendi adamlarımın tepesinden adam öldürüyorum. Güzel. Kill kasıyoruz ama. İndik galiba yere. Yere indik. Bozuldu. Abi uğraştığımız şeye bak ya. Buradan vurmaya çalışıyorum. Tamam, buradan katliam yaparız biz. Gelemediniz mi lan buradan? Buradan ben girerim. Abi tepeden vur, tepeden vur. Ha, vurdurtmuyor ki bu çocuk. Dur dur. Dur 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 dur. Ama bunu niye vurulmuyor? Kaç. Abi at buradan. Hop dodge. Ananı dur lan. Çok yanlış oldu bu hocam. Bir dakika. Kardeşim ok atmayın artık ya.
Çok eğlenceli lan ok atmak aslında. Oğlum bağırmayın lan. Yalnız buga soktuk biliyor musun oyunu? Yine. Tamam, uhunu da aldık. Allah yaptık bir şeyler yani. Şuradan Karaban'a bir çakalım. Ondan sonra Malayurt Kalesi'ni alalım bir. Jama 7 aldık değil mi? Ha, Unuzgat'ı alacaktık biz zaten ya. Tamam bak burayı alalım. Karaban'ı döv. Karaban'ı bir dövelim, tamam mı? Konuş. O zaman öl kanka ya. Bak Warband oynamadık bir 3 gün. Özlemişim ben yani bu kılıç sallamayı falan. Yani. Alıştığımız şeyler tabii. Ona ben vurdum. Lan. Dur takıldık.
Swade'ye karşı bir şeyler basmamız lazım bizim. Atlar alalım lan, yazık değil mi? Sakat mı bırakacağız ama? Şimdi bak, Halmar'la Unuzgat'ı alıyoruz abi bugün, tamam mı? Hoş geldin dostum. Allah Allah. Evet, geldik. Bir dakika, sen kimsin? 139 Tansugi. Ha, senin kale. Senin kalense bir öl kardeş sen. Sen bir dayağımı ye. Senin bir ağzına vuralım biz, bir geçirelim. Yamultalım ağzını, gömçürelim. Ölür müsün birader ya? Oğlum vurduğum kimse ölmedi. Böyle. Oha! Lan bir ölün lan. Kill alamadık. Bu el kill yok. Gel sen, gel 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 gel. Kaçma la. Siktir git abi ya. Öl. Ha. Kill. Kergitlerle savaşmak çok uzun sürüyor ya, değil mi? Halmar'ı alacağız ama.
Kendi krallığımıza geçtiğimizde daha farklı olacak işte be. Tabii o zaman biraz daha zorlanacağız ya. Herkes tek biz tek olacağız. Herkes esir almaya mı çalışsak lan? Fantezi değil mi AQ? Zevk yani olay. Sonuç olarak öyle yani bence. Kaç kişi öldü ya? Daha çok var. 140 kişiydi bunlar. Ay vuramadım ona. Tabi bu elemanlar uzun sürdüğü için sıkıntı yani. Bu elemanlar harbi sıkıntı. Yani sıkıntı olmasa zaten sıkıntı olurdu. Şunu aldık yoldan bu arada. Kılıç kardeşi onu yakalayamazsın. Dönsek gelsek. Aldık es. Tamam, bu eleman yattı. 27 kişi. Bunları bir biçelim tekrar. Savaş böyle bir şey kardeş. Bir anda yok olursun, gidersin. Ordusuz kalırsın, seni yok ederler. İçinden geçerler bir anda. Bir anda ne olduğunu anlamazsın kardeş. Ezvin kolaydı, GG bye bye. Yani bak gram zorlanmadım biliyor musun? Kaleyi artık alalım ya. Evet, Unuzgat'ı da almaya gidiyorum. Biraz da oklayalım ya. Burada duralım ama. Eğlenelim azıcık.
Biraz savaşalım böyle. Ama o bana saplayan eleman biraz fazla saplıyor. Headshot yedik bu arada. Sen ama öyle çıkma. Güzel kaçtı ama. Okluyoruz kardeşim adamları. Bir dakika lan dur. Dur, bana çok atmaya başladınız. Şimdi çektim pompalıyı. Pompalı gibi ok kullanıyorum burada, dur. Bir iki kişi daha alalım lan. Ya hak. Karşım 1 ve bilmem kaç.
Vallahi hiç zorlanmadan girdik kaleye. Bütün okları atma fantezimi de yaptım. Arkadan da geldirtmedik. Kardeşim yürüme lan. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Oğlum arkanda 50.000 kişi sana vuruyor. Sen orada hala blok yapıyorsun. Nerede la bunlar? Sen şaka mısın? Sen şakasın. Niye burada bekliyor? Tamam, öbür bölüm kuşatma var. Unuzgat'ı aldık. Güzel bütünlük sağladık ha burada. Öbür bölüm Halmar kuşatması var. Halmar kuşatması kardeş. Bütünlük sağladık olur bu bölümün ismi. İzlediğiniz için sağ olun lan ama. Böyle bir çıkış mı var birader? Kapat lan videoyu. Terbiyesiz, ahlaksız. Sen nasıl izleyicilerle böyle konuşursun? Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.